Ya yorgunluğum burada geçiyor dayısı.
Evet. Evet. Yorgunluk burada geçiyor değil mi dayı?
Ne kadar yorulsan yorul. Şimdi buraya sedir yapacağım şimdi buraya.
Ne? Dayı neredeyiz?
Şark köşesi.
Dayı neredeyiz?
Bu şimdi nerede biliyor musun?
Neredeyiz? Şu manzarayı görüyorum da böyle teras katı böyle bakıyorum, bir yandan yaralı göz görünüyor.
Evet. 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 Evet dayısım.
Bir yandan böyle yeşillik, doğa, hayvanlar falan böyle.
Evet.
Neredeyiz? Burası neresi dayı?
Burası Kastamonu Devrekani Alaçay Köyü.
Alaçayköy mü?
Alaçay Köyü burası.
Buradan herkese Alaçayköy'den selamlar olsun o zaman.
Şimdi şimdi oturduğumuz yer seyir terası burası. Özel.
Özel değil mi?
Şato.
Şato.
Evet.
İnşallah daha da güzel olacak. Daha şu an
Burayı şato niyetinde. Daha kaba burası.
kabası evet.
İnşallah seni ince halini göreceksin. Burada çay kahve içeceksin geldi mi?
İnşallah, inşallah dayıcım.
Misafirlerimizi burada ağırlayacağız.
İnşallah çok güzel.
Tam böyle su aşağıda derede şırıl şırıl akıyor.
Aynen bak burada gölet var orada bir tane.
Orman karşında. Gölet var.
Gölet var, hayvanlar var orada. Çok güzel ya.
Hayvanlar var öyle. Manzara son sistem.
Aynen aynen. Eyvallah.
Bu benim tam benim 65 yıllık hayalimdi bu. Ama Cenab-ı Allah nasip etti, yaptım dayısım. Allah olmayanlar nasip etsin. Herkese versin.
Amin.
Hayallerimi gerçekleştirdim.
Emeğine sağlık. Emeğine sağlık. Gerçekten çok güzel olmuş.
Bayağı uğraştım ama en azından bir şey değdi yani.
Aynen. Hemen burada yine güzel evimiz var.
Evet. Ev karşıda.
Üç katlı gibi, değil mi?
Evet dayısım.
Tülüp resmi.
Triplex. Aynen doğru.
Triplex.
Triplex.
<laughs> Aynen. Şöyle bakalım. Evet, bu arada rengarenk çiçekler var böyle burada.
Bahçeyi çek şöyle, bahçeyi çek.
Bak bak bak. Şimdi rengarenk çiçeklere bakın. Abi Devrekani'nin güzelliği burada işte. Devrekani'nin böyle Alaçay Köyü.
Alaçay Köyü.
Bir yanda orman, bir yanda yeşillik. Bir yanda böyle kuş sesleri cıvıl cıvıl.
Karşımızda Yaralıgöz Dağları.
Aynen yaralı göz. Hemen şurada yaralı göz. Ben göstereyim şöyle yakın bir çekim yapayım. Evet, yaralı göz. Buradan arka tarafı mı oluyor dayıcım burası?
Evet, Yaralıgöz arka tarafı.
Arka tarafı değil mi? Aynen.
Yaralagöz'ün karşı tarafı Çatalzeytin.
Aynen.
Bozkurt Çatalzeytin Yaralagöz'ün arkasında.
Evet, buradan herkese selamlar, saygılar diliyoruz.
Evet, evet.
Kastamonu'dan.
Evet.
Dayıcım bir şey söylüyor musun? Bir şey söylemek ister misin?
Ne diyeyim dayısınım, söyleyecek bir şeyim yok.
Sen de bu doğaya yakışıyorsun ha. İnan ki bak.
Buraya gelip buraya teşvik ettiniz, size teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne demek? Allah razı olsun.
Beni bahtiyar ettiniz. Allah sizi de bahtiyar etsin.
Amin. Allah razı olsun. Ellerinden öperiz.
Allah bize veren nimetlerden Allah'ım olmayanlara da versin.
Amin. Amin.
Allah bize nasip etti. Herkese nasip etsin.
Amin. İnşallah.
Herkes mutlu olsun.
Amin.
Herkesin kendine ait bir yuvası olsun.
Amin inşallah.
Temennim o dayısının. Başka bir şey yok yani.
İnşallah. Allah'a emanet ol.
Evet. Beni ziyaret ettiğiniz için çok memnun oldum.
Sağlıcakla kal. Ne demek?
Allah da sizi memnun etsin dayısınım.
Amin. Allah razı olsun dayıcım.
Burası sizin haneniz. Burası senin teyzen çocuğu.
Evet.
Ne zaman istersen hanemiz, kapılarımız açık. Sıkıntı yok yani.
Allah razı olsun. Eyvallah dayıcım. Çok sağ ol.